Evet, Kuşpınar Spor önce birlikteyiz. Arkadaşlar bu sezonki ilk maçınızda galibiyetle tanıştınız. Farklı bir galibiyet. Görüşünü almak istiyorum. Bayram, senden başlayalım.
Öncelikle karşı takımı tebrik ederim. Ayrıca bugün Okan abi asist yapmadım, o yüzden çok üzgünüm.
Aa, çok geçmiş olsun.
Ama Okan abi bana asist yaptı, o yüzden mutluyum. Ayrıca buradan Batıkan abiye selamlar. Ozan Net'e.
Ondan sonra benim annem babam
Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Bayram, teşekkür ederiz. Oktay, senin görüşün neler?
Öncelikle rakibe teşekkür ediyorum. Benim <laughs> Okan bizi yalnız bırakmadı, Harun. Yasin kalemizdeydi. Ayağına sağlık, ellerine sağlık. Gökhan, İsmet, Onuran arkadaşımız dışarıdan destek verdi. Bugün gol atmak için çok uğraştım ve bir gol attım. Okan'ın asistiyle galiba, değil mi?
Evet, zor bir gol attın.
Benim.
Okan, Şükrü'nün sayesinde bir gol attım.
Şükrü hemen. Bak bak bak.
Batıkan abi olmadığı için ileride çok zorlandım. Gol bulamadım. O yüzden Batıkan abi haftaya bekliyorum.
Arkadaşlar tebrik ediyoruz.
Aa, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.